SimülasyonTürk'e hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kısa bir videoda Euro Truck Simulator 2'nin Steam sürümünde oyunun sürümünü değiştirmeyi göstereceğim. Zaten biliyorsunuz fakat bizde bir videonun olması gerekiyordu. Forumda, sitelerde falan konular var fakat yine buradan direkt yollamak için size bir video çekelim dedik. Ayrıca zaten daha önceki videolarda duyurdum. Sıfırdan bu kurulumların ayrıntılı bir şekilde kurulumların videosu çekilecek ama ben hemen bir buradan bir sürüm değiştirme videosu çekmek istedim. Şimdi Steam programını açıyorsunuz. Kütüphaneye geliyorsunuz arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'ye sahip olmanız gerekiyor elbette. Euro Truck Simulator 2'ye sahipseniz zaten ets2mp.com'dan Euro Truck Simulator 2 modunu indirerek, multiplayer modunu indirerek oynayabiliyorsunuz. Bu videoda sadece ben sürüm değiştirmeyi anlatacağım. Hemen ardından 1.1'e geçeceğimiz, 1.21 güncellemesine geçeceğimiz için tabi bunu daha sonra izlerseniz o sürümler değişmiş olabilir. Onu da baştan uyaralım. Bir video daha çekeceğim. Orada da kurulumunu göstereceğim. Kar modunu falan. Şimdi Euro Truck Simulator 2'yi açtınız Steam programınızda, uygulamada. Sağa tıklıyorsunuz. Şöyle üzerine gelip sağa tıklıyorsunuz. Böyle panel çıkacak. Özellikler paneli. Bunu belki de yani çok iyi, çok Steam kullanmayan insanlar bilmeyebilir. Bu çünkü biraz ayrı bir şey, ayrıntı. Burada bir sürü zaten özellik var. Bu oyunu hep güncel tut derseniz arkadaşlar herhangi bir güncelleme geldiğinde, tamamlandığında güncelleme hemen yükseltilir otomatik olarak. Eğer ETS2MP, yani ETS2MP'nin genel oyuncuları bunu şey yapar. Bu oyunu sadece çalıştırdığımda güncelleştir falan diyor. Otomatik güncellemeleri kapatıyorsunuz. Şimdi burada yerel dosyalara göz at dersem oyunun kurulu olduğu yere gider. Oraya gitti. Yedekle dersem oyun dosyanı sil der. Bu bütünlüğü doğrulamak için de herhangi bir değişiklik olduğunu yapıyorsunuz bunu. Çok şey yapılmaya gerek yok. Asıl mesele şimdi sürüm değiştirmek için betalar sekmesine giriyorsunuz şuradan. Şöyle tıklıyorsunuz, açılıyor bu. Burada bir beta programına katılma derseniz arkadaşlar bu betalar başladığında otomatik olarak size herhangi bir güncelleme gelmez. Siz yine buradan gelip tıklarsınız. Mesela public 1.22 public beta diyor. Şimdi 1.22 güncellemesi tamamlandı. Euro Truck Simulator 2 multiplayer modu an itibariyle sadece 1.21 güncellemesine uyumlu. Düşürmeniz gerekiyor. Burada görüyorsunuz 1.12 diyor, 1.14, 1.18, bu geçici, uyumlu değil yani şeylerle. Bunu buradan değiştirebiliyorsunuz. 1.21 şurada arkadaşlar. Yine eski sürümlerde burada, en eski sürümler düşürmek isterseniz. Tabi orada ne yapacaksınız? Oculus Rift şeyinin beta testleri de var ayrıca burada kullananlar için. Şimdi biz public beta'dan çıkarsak arkadaşlar, şöyle yaparsam bak şimdi.
Şöyle aslında bunun yeniden başlatılması gerekiyor. Hatta başlatalım bakalım ne olacak. O public beta'yı kaldırmak için onu yapıyor. Yani çıkmanız gerekiyor o beta'dan. Ben ayrıntılı olarak göstereyim sonra hani orası eksik burası eksik demeyelim. Şu an zaten çıktım buradan, başlatayım tekrar. Ford Cargo modunu umarım denemişsinizdir. Bir mesaj yayınlandı, ondan da bahsederim. Evet arkadaşlar, şu an Steam'i tekrardan başlattım. Gördüğünüz gibi burada Euro Truck Simulator 2 Public Beta yazmıyor. Çünkü orada kaldırmıştık. Şöyle tekrar katılırsam yazacaktır ama bir şey olmayacak. Şimdi Public Beta'ya katıldığınızda ya da sürüm düşürdüğünüzde herhangi bir kod girmenize gerek kalmıyor. Çünkü bu beta erişim kodu arkadaşlar kapalı beta için ya da başka oyunların kapalı betalarına erişmek için, geliştirici betasına falan o tür şeylere erişmek içindir. Yani sizin kod girmenize falan gerek yok. Eğer public beta açıksa, yani open beta ise girmenize gerek yok. Şimdi biz ne yapacağız? 1.21'e düşüreceğiz. 1.21'i buradan buluyoruz. Temporary 1.21 diyor ve buna tıklıyorum. Şimdi katıldınız diyor. Bunu kapatabilirim arkadaşlar. Buraya hemen bir şeyler eklemeye başladı. Bunu görmeyen arkadaşlar var. Şu an indirmeye başlayacak. Evet. Şimdi güncelleme kuyruğu diyor. Bunu aktifleşmemiz gerekiyor. Yani bu kuyrukta eğer şeyse genelde ne denir? Yani Steam'i kapatın açın denir filan. Evet, şu an indiriyor. Güncelleniyor şu an. Yani eğer şey değilse arkadaşlar tıklayacaksınız üzerine oyunun. Oyunun üzerine tıklarsanız zaten önce güncellemeye başlar açamadığınız için. Mesela bak şu an güncelliyor. Gördünüz mü? Hazır olduğunda oyunu başlat derim. 1.21'e gider. Ama ben bundan çıkacağım çünkü ETS 2 multiplayer modunu kuracağım. O videoyu da ayrı şeyde göstereceğim. Ama oyuna gireceğim. Sürümünü göstereyim orada görün. Ondan sonra çıkacağım. ets2mp.com'dan hesabımla giriş yaparak şurada zaten duruyor arkadaşlar. Şurada gireceğim. Bu sürümü indireceğim. Şu an güncelliyor. İnternetim hızlı olduğundan 518 MB'ı hemen indirebiliyorum. Sıkıntı olmuyor. Fakat yavaşsa işte biraz güncelleme, yüklemek, geri çekmek falan. Sonra tekrar 1.22'ye geçince çıkınca yani bu 1.21'den tekrar yüklemek zorundasınız. Bu arada tekrar belirtelim, bu sürüm geçişleri profillerinize zarar verebilir. O nedenle yani ETS2 MP'de ben şu an başka bir Bilal'in hazırladığı %100 bitirmiş profilde test edeceğim. Yani zarar verebilir profillere zırt pırt yapmayın. Yani mod kullanmıyorsanız tabi sıkıntı olmaz da mod kullanıyorsanız, modlarla oynuyorsanız biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani çıkmadan önce ETS2 MP düşürmeden önce sürümünü modlarınızı arkadaşlar oradan kaldırın. Varsayılan bir araç seçin orada, yani ETS2 MP'de olan bir şeyleri seçin, aksesuar falan. O şekilde geçiş yapın. Hani tamam bazen sıkıntı olmaz ama sıkıntı oldu da mı olur yani. Sonra yine uğraşmak zorunda kalırsınız, yeni bir profil açarsınız falan. Her neyse biz var olan Bilal'in profiline gireceğiz bir sonraki videoda.
Ön belleği doğrulama olayını da tekrar gösterelim. Hani buradan her şey yapabiliyorsunuz ya. Ben ya bu videoda görün zaten, hani bilmeyenler görebilir. Çalıştırma seçeneklerini ayarlama falan, bunlar kodla ilgili şeyler de 32 bit açmak için ya da şey yapmak için. DLC'leri buradan kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Tikini kaldırdığınızda yine güncelleme başlatacak orada. O güncellemeyi yapın. Geri çekecek onu. Daha sonra şey yapıyor. Bazı güncellemeleri çekmeyebilir. O şeyler çekmeyebilir. Niye çekmiyor derseniz oyunun kendine vardır zaten o dosyalar. Siz sadece erişmek için o dosyaları, yani DLC'yi alırsınız. O zaman erişebilirsiniz. Evet, ne dedi? Temporary 1.21 dedi arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyorum. Burada ne çıkıyor bize? Bir sürü seçenek çıkıyor. Eğer 32 bit kullanıyorsanız hala buradan direkt başlatabilirsiniz. Tabi varsayılan olarak ayarlı değilse. Eğer burada şeyse, yani 64 bit başlatmanız gerekiyor, sisteminiz 64 bitse. Buna güvenli modlar şeyler. Buradan seçebilirsiniz. DX ya da OpenGL olabiliyor. Şimdi 64 bit seçtim ve oyuna giriyorum. Bir sonraki videoda hemen ardından ets2mp.com'dan şeyi indireceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, an itibariyle şu an 1.21.1.4S güncellemesindeyiz. 64 bit görüyorsunuz orada. Profilimi görüyorsunuz. Oyuna girebilirim. Bilal'in profiline devam edebilirim arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Sanırım onda da mod yüklüydü ya. Muhtemelen beni oyundan atacak. Ben burada bitireyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda ets2mp.com'dan Euro Truck Simulator 2 Multiplayer modunu indireceğiz. Hoşçakalın.